Merhaba FM24 Mobile severler. Evet, görüyorsunuz Şampiyonlar Ligi finalindeyiz. City ile oynuyoruz. Şöyle geldik, beraber kuralım hemen. Yapıştıralım bakalım. Üçüncü kez finaldeyiz. İki kupa aldık. Üçüncü kupayı alabileceğiz mi? Rakip çok zorlu. Hücum oynatacağım. Asla kontrol etmeyeceğim. Çünkü buraya kadar hep vura vura geldik. İşte Vahi attı. Vura vura geldik. Eze eze geldik biz buraya. Gördüğünüz gibi Vahi'nin golü geldi. Cidden mükemmel bir yatırım oldu benim için. Adam gol makinesi oldu ki öbür oyuncuların istatistiğine bayılacaksınız. Bakın bu taktiği güçlüyseniz kesinlikle tavsiye ederim. Mükemmel abi, bak kurun, bombalasın. Çok keyifli bir taktik. İstatistiklere bayılacaksınız. Öyle tek oyuncu istatistiği de değil ha. Yani birazdan göreceksiniz. Evet, önce şu maçı alalım. Finali koparalım. Bir gol daha atar mıyız? Abi şu Simmons var ya, üf, efsane efsane bak. Harbi Simmons bambaşka bir yetenek. Birazdan istatistiklerini göreceksiniz. Evet, ölü maçta çok ölü gidiyor. Bir şuta bir şut, yani cidden yakışmayan bir final. Evet, biz 3 şuta çıkmışız. Güzel. Dikkat edelim. Aman ha, bir tane frikikten falan yeriz. Evet. Şöyle bir oyuncu değişikliklerine yavaş yavaş gidelim. Gimenez yerine AD'yi aldım. Ön libero alalım. Yine burada Mario'nun yerine de Balotelli aldım. Şöyle bir başlayalım. Bakalım oyuncuların etkisi nasıl olacak. Bir gol daha bulursak çok rahatlayacağız. Ama üstünlük bizde, görüyorsunuz. %54 ile oynuyoruz. Bayağı, evet, ikinci gol geldi. Vahi'nin golü. AD'mi Diomante'den seken topu tamamladı Vahidi. Mükemmel işte 2-0. Buradan sonra da herhalde maç dönmez diye tahmin ediyorum. Artık kupa City'de değil tabii ki bizde. Evet, pişman ettik sizi. Saldırdık, kontrol etmek. Çünkü neden hep kontrollü çıkıyorduk? Hatırlarsanız diğer iki finalde. Ama o taktiklerin tabii ki içeriği ona göreydi. Abi bu taktikten o kadar eminim ki görüyorsunuz. Yargı dağıtıyor. Takım da güzelse anormal bir şey olmadıktan sonra işte gördüğünüz gibi beraber yine kupa canavarı Hamza Ayaz bir kupa daha aldı. Kupaya doymadık. Harbiden Şampiyonlar Ligi'ni üst üste 3. kez ve keyifli olarak alıyoruz. Cidden size taktik sunmaktan çok keyifliyim. Şöyle bir gidelim Şampiyonlar Ligi'ne. Evet, burada da görüyorsunuz bir mağlubiyetim var ama göstereceğim o mağlubiyeti. 34 maçta 16 gol yedik, 86 gol attık. Gayet güzel, gördüğünüz gibi bombaladık. 6 beraberliğimiz var. Evet, biraz saçma beraberlik oldu ama tek mağlubiyeti Bayern Münih'e karşı aldım. Onu da göstereceğim size. Beraber inceleriz. Şimdi bir ilk önce şu Şampiyonlar Ligi'ne bir gidelim arkadaşlar.
Aa, pardon, yine yanlış tıkladım. Kıtalar arası yine Şampiyonlar Ligi'ne gidelim. Şurada istatistiklere bir bakalım. Evet. Vahi gördüğünüz gibi 13 golle Martinelli ile beraber gol kralı olmuş. Asistte ise burada Simmons'ı görüyorsunuz. Cidden Simmons yargı dağıtıyor arkadaşlar. Tavsiye ederim alabiliyorsanız. Biz aldık. Keyfimize baktık ki ilk 5 maç çok kötüydü. Sonra bir açıldı, bir açıldı adam. Şimdi bak istatistiklere not alın arkadaşlar. Bak. 51 maç, 35 gol, 11 asist. Bak gel yandaki forvet. Abi bak istatistikler efsane bak. 51 maç, 28 gol, 6 asist. Bak sen Simmons'a bak maşallah diyerek bak ama. Simmons 21 gol, 22 asist. Abi efsane bak. 142 milyon aldık. Satışa koydular. Zaten değeri kendi yine arttı. Bak Reyna'yı göstereceğim şimdi. Bak, dediğim gibi tek oyuncu istatistiği değil bak bu. 8 gol 18 asist. Görüyorsunuz bak Reyna 18 asist. Yine burada Baturani, ona bakalım. 5 gol 9 asist. Bak. Bu asist kralı kardeşimiz de 4 gol 9 asiste katkıda bulundu. Başka oynattığımız kim vardı? AD'mi vardı. Genelde ikinci yarı hep soktum. O da 17 gol 6 asist yaptı. Yine burada Mokoko oynadı. Nerede Mokoko? Burada. Başarılarını sürekli şampiyon. 8 gol 2 asist de onun var. Alcaraz'ı oynattık orta sahada. 2 gol 2 asisti var onun da. Yine burada Gonzales ara ara oynadı. Onun da 1 gol 6 asisti var. Bak görüyorsunuz sağ bek sol beke gidelim. Bu sefer bekler etkili olmamıştır. 7 asist çünkü normalde ben bekleri daha böyle atraksiyonlu kullanıyordum. Bu da 75 milyon oldu. Altyapıdan çıkan oyuncum gördüğünüz gibi. Evet. Beraber ligi inceledik. Bir de oradaki istatistiklere bakalım. Evet. El Vahi ile Jimenez 20 gol, 31 gol. Kane bayağı atmış. Yine burada Simmons da 14 golle bayağı üstün oynamış. Burada asist kral Reyna'dır herhalde. Evet. Reyna 16 asist, Simmons 10 asist. Bak El Vahi. Aa bak böyle çok oyuncu olunca insan hoşuna gidiyor. Bak ballandıra ballandıra anlatıyorum. 83 milyon olmuş Reyna'nın değeri de bu arada. O da iyi zıplamış. Güzel. Gayet güzel istatistik. Hadi gelin artık taktiğimize gidelim. Dikey tiki taka oynadım arkadaşlar. Aynı benim yaptığım gibi yapın. 2 kanat bek, 2 tane pasör stoper. Gördüğünüz gibi Diomande de abi çok iyi. 114'lük. Şu şey bak 18 pası. Şimdi yanındaki defansa gideceğiz. Onun da pası 14. Bir de beraber şöyle beraber oynadığı bir adam daha var. Göstereyim. Onun pası da 14. Pasör stoper olarak seçin bunları ikisini.
Orta sahamızı bu şekilde tutun arkadaşlar. İki tane gezici orta saha. Gezici orta sahalar nasıl anlıyorsunuz? Bak şu OS ve OP, yani hem orta saha hem de AMC oynayan oyuncu bu şekilde oynayabiliyor. Daha çok etkili oluyor. Ortaya ise arkadaşlar ya DOS oynayan bir oyuncu ya da yine bu iki yönlü orta sahayı koyabilirsiniz. Mesela bizde bu adam iki yönlü orta saha olduğu için bunu bu şekilde koyduk arkadaşlar. Ve bayağı da forvetlerim ikisi de fırsatçı golcü şeklinde oynadım. Ki bakın arkadaşlar, Vahi ile girmenizi tavsiye ederim ama burada cidden Simmons abi özelliklere bakar mısın? Bir tane 9, bir tane 8 var mı? Bak özelliklere bak. Cidden ya buklu oyuncu dedikleri herhalde bu olsa gerek. Vahi nasıl? Vahi'nin de bitirici 20 olmuş gördüğünüz gibi. O da bayağı etkili. Zaten bizi Şampiyonlar Ligi şampiyonu yapan da oydu. Evet, oyun şeklimiz hücum, genişlik, daralan, tempomuz yavaş ve yaratıcı oynadık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi etkisini bayağı da güzel gördük. Savunma çizgimiz yüksek, pres her yerde, topu hamlemiz sert bak bu sefer gördüğünüz gibi. Normalde ben tedbirli veya normal oynadım ama bu formasyonda bu çok güzel oldu. Hücum şeklimiz çok güzel. Erken ortalar attık. Gördüğünüz gibi bekleri ileri çıkart demedim. Ondan anladınız mı asistler öyle. Eğer bekleri ileri çıkart derseniz formasyonu bozabilirsiniz. O yüzden bu şekilde oynayın. Gördünüz zaten etkisini. Şut atlayacağız. Ara toplar oynayacağız. Yine burada paslaşmamız karışık. Pas odağımız karışık. Kalecimiz de kısa şekilde başlatıyor. Arkadaşlar duran toplar çok önemli. Duran top taktiğim var. Videosunu izleyin. Kesinlikle tavsiye ederim. Bakın çok etkili olacak. Bu oyuna damga vurmanızı sağlayacak. Şöyle okları falan görüyorsunuz. Bayağı da etkili. Şimdi yine size ay parçasını bir daha gösteriyorum ve veda ediyorum. 21 gol, 22 asist Simmons. Cidden Simmons'ı çok seviyorum. Böyle oyuncu olarak da bayağı beğeniyorum. Mesela PSV'deydi galiba. Neler yaptı neler. Şöyle bir gidelim PSV kariyerinde tam net işlemişler mi? 19 gol atmıştı ama harbi yargı dağıtmıştı o sezon. Oradan da Leipzig'te şu an kariyerini devam ettiriyor. 6 milyona Paris geri almış. Biz de onu 142 milyona aldık. Para helal hoş olsun. Hakkını verdi. Zaten satmayacağım. İnan yeri dolduracak bir oyuncu değil. İstediğiniz kariyer var mı? Yani bu kariyere devam mı edeyim? Sıfırdan kariyerimi açayım. Mesela oyuncu transferi veya istediğiniz kariyeri böyle detaylı yazarsanız aynısını birebir yaparım. Ben Hamza Ayaz. FM24 Mobile'e yargı dağıtmaya, sizle beraber keyif almaya devam ediyorum. Like at, abone ol, devamı gelsin.